Merhaba, ben Yeditepe Üniversitesi Genetik ve Biyomühendislik Bölüm Başkanı Prof.Dr Fikrettin Şahin. Yaklaşık 12 yıl önce bölümümüzde farklı bor bileşiklerinin biyolojik etkinliklerini çalışmak üzere bir ekip kurduk. Kurmuş olduğumuz bu ekip de ticari olarak sentezlenmiş bor bileşiklerinin yanı sıra bizim grup üyelerimizin de sentezlenmiş olduğu bor bileşiklerinin biyolojik etkinliklerini inceledik. Uzun soluklu yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda ilk defa sodyum pentaborat adlı bir bor bileşiğinin antimikrobiyal, antiviral, antioksidan, antikanser, antienflamatuar ve aynı zamanda da hücre yenileyici özelliğinin olduğunu gördük. Bu nedenle bir hidrojel formülasyonu geliştirdik. Yürütmüş olduğumuz in vitro, preklinik ve klinik çalışmalar sonucunda radyodermatitlerin tedavisinde, yanıkların ve kronik yaraların tedavisinde kullanma potansiyelinin olduğu ispatlanmış oldu. Daha sonra ulusal ve uluslararası patentlerini almış olduğumuz bu ürün formülasyonundan Dermobor adlı bir biyosidal, bir de kozmetik ürün geliştirdik ve ticari olarak markete sunduk. Tamamen yerli ve %100 milli olarak geliştirmiş olduğumuz bu ürün formülasyonunun şu anda da ilaç ve medikal cihaz alanında da ruhsatlama çalışmaları devam etmektedir.